Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün patlıcanlı meze yaptık. İlk önce ne yaptık? Bir Nescafe fincan büyük arkadaşlar yağımızı aldık tavamıza. Bir tane havucumuzu rendeledik, ekledik. Bir tane küçük, bir tane kapya biberimizi küçük küçük doğradık, ekledik arkadaşlar. Bunu kapağını kapattık. Yavaş kısık ateşten çevire çevire arkadaşlar bir kapattık. Kapağını bir kontrol altında çevirdik arkadaşlar yakmadan. Yağını iyicene veriyor arkadaşlar. Şey rengini veriyor yağına. Ondan sonra öbür tarafta da dört beş tane patlıcanımız vardı. Onları da soydum. Tamamıyla soydum arkadaşlar. Kabuk hiç bırakmadım. Küçük küçük doğruyoruz. Çok ufak ufak doğruyoruz arkadaşlar. Onu da ekliyoruz. Yine karıştıra karıştıra arkadaşlar bir çay bardağı kadar su ekliyoruz. Yine kontrol altında onu da yumuşana kadar arkadaşlar kapağını kapatıp hep karıştırarak yumuşayınca arkadaşlar indiriyoruz. Bu sefer arkadaşlar tepsimize alıyor. Tepsimize aldıktan sonra e, dört beş tane dal dereotumuzu karıştırıyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Toz sarımsak ekledim. Yoksa da diş sarımsak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tarafta da iki tane domatesim vardı. İki, bir, bir tane salatalığım vardı. Onları da böyle küçük gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Birazını içine ekledim. Birazını üzerine süs olarak kullandım. Biraz da nane ekledim. Toz nane ekledim arkadaşlar. Tabii ki yoğurdumuz vardı. Ne kadar vardı? iki bardak kadar da yoğurdumuz vardı. Onu da ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırdım malzemeyi. Birazını da üzerine bıraktım süs olarak. Gördüğünüz gibi süsledim. Ee, güzel bir meze oldu arkadaşlar. Ceviz de varsa arkadaşlar ceviz de birkaç adet ceviz de kırıp böyle onu da hem içine hem de üstünü süsleyebilirsin. Elimde yoktu. Mayonez de katabilirsin. Benim mayonezim de yoktu arkadaşlar. Onu da ekleyebilirsiniz. Tabii ki tuz da damak tadınıza göre ayarlayın. Biraz da nane vardı arkadaşlar. Şimdilik de hepinize teşekkür ederim. Bana da destekçi olursanız, takip ederseniz, beğeni atarsanız şimdilik de hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.